Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir C S iki office haritasıyla karşınızdayım. Daha çok benzer videolar için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haydi geçelim. Bu arada arkadaşlar office haritasında Silver Elite'teyiz. Bakalım başımıza ne gelecek? yüz onuncu win'i alabilecek miyiz göreceğiz. Hadi bakalım. Umarım güzel bir maç geçer. Conference Room. Böyle info vermek için güzeller aslında. Short geçecekler herhalde. Aha uzun da varmış. Oo, gene kötü takımdayız. Hepsi dinlemiş. Çok güzel. Lan tek başına uzuna gidiyor. O Mac'tenle sen bir kill çıkarman lazım oradan mesela. Bunlar niye gelecekleri yere smoke atıyor? Oğlum karşı bu çok ilginç ya. Adam silver. Baksana basacak yapıyor herif yalnız. I need gun. Al işte adam pompalı çekmiş. Oo. Long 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 long. Abi mavi niye satıyorsun be oğlum? Şöyle tuhaf oyuncular gelmesin şu takıma. Abi pompalı var. Nereden nereye deniyorsun dayı sen? Pompalısın anasını. Bu da açılmayı düşünüyor. Açıl da senin bir içinden geçsinler. Ha uzun da. Short short. Short short short. Paper.
Get back to cover. iki bin saat dayıcım, iki bin saat ya. Kendinden utanın Steam. Check long bro, check long, check long. Çekil be babacım be. Stay short bro, stay short blue. Yerim çok kötü ha. Aniden short'a peeklese var ya. İçimizden geçer. <laughs> Çok güzelsin. A P çekeyim mi lan? Şöyle zınk. Çektik hocam A P'yi. Her an yakalanabilirdim bu arada. Her an. Ama A P çok zevkli silah bu arada ya. Last conference, last conference, last conference.
Şu uzuna piklemeyi çok seviyorum abi. Şu uzundan ziyade kısa da çok zevkli. Bak şurada şu kenara dikkat. Bu silah da neymiş böyle anlatayım. Allah kahretsin. <laughs> Allah'tan kolsuzlar ben yani. Bu ne kralım? Sen şu paper'da mısın? Paper'da ha? Dur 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 dur. Ah can sesi verdim. Demeye çeme sesi verdim ama. Kafam şişti ama. One short. One short. Go long, go long, go long. Play together, play together. Evet sevgili dostlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu daha burada noktalayalım. Bakalım rank geliyor mu? Rank gelmeyebilir. Bakıyoruz, rank gelmeyebilir. Belli olmaz ama gelebilir, gelmeyebilir. Haydi gel lan. Gelmez oğlum, C S şey ne derler? Cimri abi bu, vermez bu. <laughs> Neyse sevgili dostlar, başka zaman gene görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.